Arka plandaki bu garip sesleri eğer tersten oynatırsak serinin ilk oyunu yani Five Nights at Freddy's 1'deki ilk gecede bulunan telefon konuşması olduğunu açıkça anlarsınız. İkinci geceden sonraki minigames'te Fredbear kıyafeti içindeki kişi onu Purple Man hakkında uyarmaktadır. Eğer baştan önceki yere dönerseniz ekranın ortasındaki kapıların açık olduğunu, ayrıca da Purple Man'in kurbanını Spring Bonnie'nin içine koyduğunu görürsünüz. Ardından kapı hemen kapanmaktadır. Böylelikle Purple Man'in cinayet teorilerinin gerçek olduğunu buradan anlayabiliriz. Oyundaki minigames'ler boyunca Golden Freddy veya Fredbear oyuncağı devamlı bizimle iletişim içindedir. Bu oyuncak çocuğu paranormal bir şekilde takip etmektedir. 5. gecenin ardından Fredbear çocuğu ısırdığından sonra 6. gece açılmaktadır. Bu gecenin ardından oyuncaklar ile kalan karanlık bir yerde konuşmaktadır. Sen kırıldın, biz senin arkadaşlarınız, biz seni baştan bir araya getireceğiz demektedir. Buradan sonra kalp cihazından çıkan bir ses çıkmaktadır. Çocuk ölmüştür. Mekanikleri tıpkı 5. gece gibi olan bu gecede Fredbear yerine Nightmare adlı bir animatör alınmaktadır. Golden Freddy ve Shadow Freddy gibi davranışları vardır. Bu gece çocuğun öldüğü geceden sonraki gece çıktığı için Nightmare'ın çocuğu ruhu olduğunu kolayca anlayabiliriz.